Bugün de Mustafa Karahasanoğlu'na çok ihtiyacımız var. yirmi sekiz Şubat günlerinde de Mustafa Karahasanoğlu var olmalıydı ama. Kadere isyan yok. O anlama gelmemek kaydı ile söyleyelim. Bugünlerde de Mustafa Karahasanoğlu hayatta olmalıydı. Hem dünya genelinde dindar insanların gördükleri zulmü ifşa noktasında ona ihtiyaç var. Hem de o zulme payandalık edenlerin deşifresi açısından onun gazeteciliğine ihtiyaç var. yirmi sekiz Şubat sürecinde, nasıl ki korkusuz şekilde darbecilerin gerçek yüzü, Akit'in manşetlerinde afişe ediliyor idiyse. Bugün de, belki sadece İsrail denilerek değil. O katliamlara imza atan İsrail'in komutanları tek tek, soykırımda katkısı olan her bir isim, fert fert Akit'in manşetlerinde kendilerini görüp, titreyeceklerdi. yirmi sekiz Şubat'ın en netameli günlerinden birisinde, başörtü yasağını en acımasız şekilde uygulayan üniversite rektörlerinden birisi, alnı secdeli bir öğretim üyesi üzerinden ağabeyi Mustafa Karahasanoğlu'na haber göndermişti. Başörtü yasağını sadece benim üniversitem uygulamıyor ki. Niye sürekli beni haber yapıyorsunuz? Yasağın yanlışlığını biliyor. Ama uygulamaya devam ediyor. Uygularken de, Akit'in manşetine çıkmamayı istiyor. Cevap tabii net idi. Bizim kimseyle şahsi bir kavgamız yok. Keyfi yasağa son verirsiniz. Akit'in manşetine de çıkmazsınız. Dün temel hak ve özgürlükler bağlamında dindar insanlarımızın sorunları vardı. Bugün belki onlar büyük oranda çözülmüş olsa da dindar insanlarımızın sorunları sürüyor. Söyler misiniz? Bir yandan elimiz kolumuz bağlı, Gazze'deki soykırımı seyretmek zorunda kalıyoruz diye kendi kendimizi yerken, bir yandan da Gazze'ye dayanışma mitinginden dönen bir kardeşimizin elindeki kelimeci tevhid bayrağı sebebiyle yüzüne yumruk atılıyor. Dindar insanlarımız bunu sineye çektikleri gibi. Bir utanmaz adam, halen tutuklu olan Fatih Altaylı, yumruk atan kişi överek, ellerine sağlık diyebiliyor. Bilmiyorum, Mustafa Karahasanoğlu hayatta olsaydı, rahmetli Hasan Karakaya ağabey hayatta olsaydı. O yumruktan sonra. Hele hele o eline sağlık cümlesinden sonra. Muhatapları hangi okkalı cevabı alırdı? Ellerine sağlık, bir virgül beş yıl önceydi. Daha dün. Tarih olarak da vereyim ki, kayıt düşülmüş olsun, on iki Ağustos iki bin yirmi beş tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde. Şeriat sloganlı eylem başlığı atılmıştı. Düşünebiliyor musunuz? AK Parti yirmi üç yıldır iktidarda. Dindar insanlar iktidarda olduğu halde, siz daha ne istiyorsunuz diyenlerin, ülkeyi nasıl bir vesayet sistemi içinde ezdiklerini görebiliyor musunuz? Kendileri çoluk çocuğa, ellerine taş vererek, o taşları polislere attırarak, diploma hırsızlığını savundukları yasadışı gösterilere getirirler. Polise kezzap attıkları eylemlerde, küçücük çocukları kullanırlar. Ama, Gazze'de çocukların hastanelerde katledildiği olayları kınamaya, çocuklarla birlikte gittiğimizde, çocuklar da vardı diyerek, sanki illegal bir yere çocuklar götürülmüş gibi algı üzerine algı yapan sol medyanın, toplumu nasıl yönlendirdiğini bir defa daha görürken.
Gazze'li çocukların İsrail soykırımında öldürülmesini telin eden o mitingde, Bülent Arınçları, Hüseyin Çelikleri biz görememiş isek. Ama o Arınçlar, o Çelikler, hırsızlığın kitabını yazmaya kalkan Ekrem İmamoğlu ve avanesinin yardımına koşmayı bizlere önerirken, bir de üstelik bize hakaret edebiliyorlarsa. İşte bu cesaret. Bu güç. Solcuların yüz yıl önce, medya gücünü keşfedip, bunu kötü yolda kullanmalarının tecrübesinden gelmektedir. Dindar insanlar, tabii ki yalanı savunmazlar. Hırsızlığı savunmazlar. Ama solcuların hırsızlığı savunmalarındaki cesaretin onda biri, dindar insanlarda, hakkı savunma yolunda gösterilebilinse. Bugün birçok alanda, çok daha ileri durumda olabileceğimiz de bir gerçektir. Mustafa Karahasanoğlu, imamın keçisinin çalınmasını haber yapan Cumhuriyet Gazetesi'nin, İmam keçi çaldı diye başlık atmasındaki utanmazlığı ifşa etmek, hakkı yazmak, doğru bilgiyle insanları kuşatmak için gazeteciliğin, dini hassasiyetleri olan insanlar için bir zorunluluk olduğuna inanmıştı. Elektrik mühendisiydi. Mesleğini çok kısa bir süre yaptı. Dindarlara nasıl yardımcı olabilirim, hakkı nasıl tutar, kaldırırım düşüncesiyle. Belki bir elektrik mühendisi olarak da çok önemli işlere imza atabilirdi. Ama dindar insanların medya alanındaki yüz yıllık geri kalmışlığına son vermek için tercihini medyadan yana kullandı. Sandıktan çıkan neticelerin dahi medya gücüyle ters yüz edildiğini gördü. Medyasız iktidarın asla başarılı olamayacağını bilerek, bizlere de medya alanında başarılı olmak için gayret etmemizi sürekli tavsiye etti. Bugün, yirmi üç yıldır tek başına iktidar olan AK Parti, hala üç tane sahtekar solcunun medya gücüyle itibarsızlaştırma operasyonlarına muhatap kalıyorsa, binbir yalan ile yapılan hizmetler, dindar insanların dahi gözünden kaçırılıp, üç tane soysuzun yalanları eşliğinde, ülke iflasın eşiğine gelmiş gibi algılar yapılabiliyorsa, bunların hepsinin arkasında, dine mesafeli kesimin, halktan alamadıkları desteği, sermaye ve medyadaki tecrübelerinden oluşan güçleriyle oluşturdukları, gerçeklerin ters yüz edildiği manşetlerin oluşturduğu havanın yattığından emin olabilirsiniz. Kendi çocuklarımızı Kur'an kursuna gönderirken dahi, sadece yirmi sekiz Şubat sürecinde değil. Bugün dahi, Cumhuriyet Gazetesi'nde, Sözcü Gazetesi'nde manşete konuluyorsak, İnsanlarımız bu sahtekarların diploma yolsuzluğunu bile savunduklarını görüyorlarsa, hep birlikte iç çekmeliyiz. Aha! Mustafa Karahasanoğlu'nun gördüğü, dindar insanların medyadaki geç kalmışlığını, otuz yıl önce, kırk yıl önce büyüklerimiz görse ve bu alanda çalışmaya başlasalardı. Bugün sadece sandıktan çıkarak değil, medyada da dindar insanlarımız güçlü olabilseydi, her şey farklı olurdu. İsrail'in altı gazeteciyi bombalı saldırıda öldürdüğü günün ertesinde, Cumhuriyet Gazetesi, şeriat sloganlı eylem başlığı ile İsrail'i kınayan Müslümanları hedef gösteriyorsa, bunların gazeteciliklerinin de, haberciliklerinin de iflas ettiğini söylememize bile gerek yok. Gazeteciler Cemiyeti, altı gazetecinin bombalı saldırıda öldüğü gün, Türkiye'deki bir gazetecinin ayağına batan diken haber olabiliyorsa, üstelik bunun sorumlusunun siyasi iktidar olduğu söylenebiliyorsa, sandıktan çıkma ile hakkın hakim olamayacağı gerçeği çok net olarak karşımızda duruyor demektir.